Evet arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün saatte Minecraft'ta efsane video ile birlikteyiz arkadaşlar. Bugün saatte Minecraft'ta arkadaşlar yapı kapışmaları oynayacağız ve yanımda fakir var. Oğlum hoş geldin fakir.
Hoş buldum biraderim, merhaba. Abi bugün var ya öyle bir evler yapacağım ki pro mimar gibi görürsün lan.
Hadi bakalım göreceğiz fakir, haydi bakalım.
Nasılım birader? Oba, nasıl yakıştı mı?
on numara oldum fakir. Hadi bakalım arkadaşlar, sizlere bir beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi fakir de gözlük taktı. Oğlum ya, o gözlüğü ben sana göstereceğim. Öyle havalı havalı durmayı göstereceğim ben sana. Bakalım kim kazanacak göreceğiz fakir.
Hadi bakalım göreceğiz birader. O zaman ben yerime geçiyorum. Ne yapacağız ama bunu bir belirleyelim hadi birader.
Tamam, belirleyelim. Şimşek McQueen yapacağız. Şimşek McQueen'in içine de ev yapacağız fakir.
Harbiden mi lan? Ulan ben nasıl yapayım onu birader? Tamam lan bekle, aklımda bir şeyler var. O zaman ben gidiyorum.
Hadi bakalım, bay bay. Hadi güle güle. Arkadaşlar bugün fakire efsane bir troll geliyor deadpies ailesi. Gördüğünüz gibi tabii ki de onu kameradan izleyeceğim. Bak uçuyor, ne yapıyor, gözlüğü de takmış kafasına, manyağa bak ya. Bugün var ya fakire efsane bir troll yapacağım deadpies ailesi. Sizlere güvenmeyi, kanalıma da abone olmayı dediğim gibi unutmayın. Komutla birlikte arkadaşlar buraya devasa bir şimşek mcqueen getireceğim arkadaşlar. Ve içini de çok güzel bir ev yapacağım.
Ulan ben kocaman mcqueen nasıl yapacağım buraya ya? Ben en iyisi ne yapayım, şimdiden blokları koymaya başlayayım abi. Bu böyle olmaz.
Evet arkadaşlar, hazırsanız McQueen'imizi koyuyoruz deadpies ailesi. Ama arkadaşlar gerçekten inanılmaz büyük ve kopyala yapıştır yaptık. McQueen'imiz şimdi geliyor arkadaşlar. Biraz devasa olduğu için şu ağaçlar falan tahminimce gidecek arkadaşlar. Bakalım nasıl devasa bir şey gelecek. Fakir inşallah arkadaşlar anlamaz hile yaptığımızı.
Ya arkadaşlar ben şimdi McQueen'i nasıl yapacağım abi, ben anlamadım ya. Allah Allah, biz buraya en iyisi şöyle birazcık kırmızı şundan alalım. Biraz bundan, biraz bundan. Lan oğlum var ya, McQueen yapması da harbi kolay olmaz ya. Bakacağız ama basamak da alalım birazcık. Nasıl bir basamak? Evet, McQueen'imizi yapmaya başlıyoruz arkadaşlar. McQueen'in içine bile ev mi yapacağız abi ya? Lan böyle iş mi olur abi, nasıl olacak bu, ben anlamadım ya. Gerekli eşyalarımızı aldık. Şimdi bunu buraya koyuyoruz, bunu buraya koyuyoruz. McQueen'imiz var ya, bence felaket bir şey olacak abi. Tabii ki buraya bir adet merdiven koyacağım. Hoba, bundan aynen öyle. Tamamdır, buraları da böyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, McQueen'imizin birazcık birazcık belli olmaya başladı ama pek de belli olmuyor ya. Tamamdır, burayı da böyle yapıyoruz. Arkadaşlar iskeletimizi yapıyoruz. Ben bozdum yani burayı. Çünkü birazcık zor olacak. İlk başta tekerlekleri koydum abi. Arabamızın önü burası olacak. Buraya bunu koyuyorum. Buraya bunu. Buraya da bunları. Tabii ki bu arayı da böyle birleştiriyoruz abi. Tamamdır. Burayı da böyle yaptık. Burada böyle. Evet tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi arabamızın iskeleti hazır abi. Evimizin büyüklüğü böyle olacak. Ulan var ya birader, seni yeneceğim lan. Arabamızın önüne geldik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burayı böyle yapıyorum abi. Burayı da böyle yapalım. Tamamdır. Aynı şekilde burayı da böyle yapıyoruz. Burayı bunları kırıyoruz. Buralara ışıklarımızı koyuyoruz abi.
Burayı da böyle çektik miydi? Tamamdır arkadaşlar. Burayı da böyle. Evet. Ondan sonracığıma burayı da kapatacağız. Dur. Heh. Burayı böyle yapıyoruz. Tamam, burayı da. Ulan var ya birader, seni yaktım lan. Araba fena oluyor lan, fena. Hadi bakalım buraya bunu. Buraya bunu. Böyle bunları gözlerini yapacağız buraya arkadaşlar bu arada. Evet, arabamız var ya harbiden oluyor lan. Ulan birader, senden daha iyi yaptığıma adım kadar eminim lan. Göreceğiz oğlum, göreceğiz. Tamam, şimdi buralara da bir tane e, ne koysam, buraları da böyle yapalım. Hop hop hop, tamamdır. Evet, bunu da alıyoruz arkadaşlar. Bunu da böyle koyuyoruz. Burayı kapatmak için. Tamamdır, burayı da böyle. Evet, McQueen'imiz oluyor abi, şuna bak. Evet arkadaşlar, evimiz bu şekilde oldu. Gördüğünüz gibi burayı da böyle büyütüyorum. Burayı da böyle büyütüyorum abi. Burayı da aynı şekil. Yani McQueen evi birazcık böyle bir ev oldu. Tamam, buraları da büyütelim. Hop hop hop, tamamdır abi. Efsane oluyor ya. Vallahi bayıldım abi. Tabii ki burayı böyle kıracağım abi birazcık. Bir dakika, şurayı şöyle yapalım. Burayı böyle kırıyorum. Diğer tarafı da aynı şekil yapacağız. Evet, burayı böyle hızlı hızlı. Hop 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 hop, tamamdır. Böyle hop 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 hop, tamamdır abi. Efsane. Ulan birader. Lan birader.
Ne oldu fakir, ne oldu? Yapıyor musun?
Yapmaz olur muyum oğlum? Yapıyorum lan tabi. Hay. Buraları da böyle kapattık mıydı? Tamamdır. Evet. Bundan sonra buraya şuralara halıları koyalım. Tamam. Ondan sonra burayı da böyle kapatıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Abi var ya, bu McQueen'e bir bakayım. Ulan tam bir McQueen be. Burayı da böyle yapalım. Tamam, şöyle hop hop, tamam, tamamdır. Burayı da böyle kapattık. Bundan sonra burayı da böyle. Buraları da böyle kapattık mıydı? Tamam. Evet, bakalım burada böyle. Abi McQueen harbiden bir McQueen oluyor yalnız ya. Tamam dur, buraları da böyle yaptık mıydı? Evet. Ondan sonra buraya da şunlardan şöyle hop hop hop, dur bir dakika, şöyle, tamam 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 tamamdır. Ondan sonra buraya böyle, buraya böyle böyle böyle, evet, ve burayı da bu şekilde kaldıracağız. Dur, hop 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 hop, tamamdır. Abi fena bir McQueen oldu lan. Evimizin girişi buradan olacak tabii ki. Ve buraları da böyle yapıyoruz. Ee, bir dakika, şuraya da bir dakika, ben abi buraya şundan kullanacağım. Aynen öyle, bundan. Tamamdır. Ee, şundan tabii ki. Evet, kapımız da burada. Kapımızı da taktık mıydı? Tamamdır lan. Ulan birader, ulan birader, McQueen evim efsane oluyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz McQueen'imizi yapıştırdık. Fakir var ya arkadaşlar çıldırır. Ben bir fakire bakmak istiyorum. Bu ne lan?
Arkadaşlar şuna bakın, fakirin McQueen'ine bakın. Ulan çok garip olmuş, küçücük olmuş ya. Benimkini görünce şaşıracak. Tabii ki benimki inanılmaz büyük olduğu için map'i bayağı bir kapladı arkadaşlar. Tabii biz buraya nereden gireceğiz derseniz arkadaşlar, tabii merdivenden gireceğiz arkadaşlar. Aynen öyle, merdivenden buraya girişimiz olacak. Evet, merdivenden buraya girişimizi hızlı bir şekilde yapalım bakalım arkadaşlar. Şöyle merdivenden buraya girişimizi yapıyoruz deadpies ailesi. Evet, girişimiz hazır arkadaşlar. Tabii ki de buradan şöyle bir yer yapıyorum deadpies ailesi. Buradan gireceğiz arkadaşlar. Evimize buradan gireceğiz. Aynen öyle arkadaşlar. Bakın buradan bir tane yer açtım ben. Bu şekilde evimize gireceğiz arkadaşlar. Tabii ki arkadaşlar burayı bu şekilde şöyle bir yol olacak şekilde arkadaşlar. Daha McQueen'in içini yapacağız abi ya. Bu fakirin yaptığı küçücük McQueen'lere benim devasa McQueen'im der arkadaşlar. Bu arada McQueen'in içinde bildiğim bir halı saha gibi, futbol sahası gibi bir yer var arkadaşlar. Sizlere onu da göstereceğim şimdi. Evet, buradan girişimiz olacak arkadaşlar. Aynen öyle abi, çok iyi değil mi ya? Mükemmel gerçekten. Tamam, burayı böyle yapalım. Hatta ben arkadaşlar buraya şifreli bir giriş yapmak istiyorum deadpies ailesi. Şuraya hatta şundan e, bundan mı koyayım? Aynen bundan koyayım. Şifremiz bir iki üç dört arkadaşlar. Kimseye söylemeyin deadpies ailesi. Tamamdır abi, kapımızı da koyalım. Şöyle bir tane de kapı bir iki üç dört yazıyoruz ve giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve ben burayı arkadaşlar şu şekilde bakın. Burayı ne yapacağım derseniz arkadaşlar, ben burayı gördüğünüz gibi ben burayı güzel bir şekilde yeni lav yapacağım arkadaşlar. Aynen öyle, lav yapacağım. Şu şekilde arkadaşlar lavımızı yapıştırıyoruz ve aynı şekil buraya da bir lav yapıştırıyorum abi ben. Ben aynı şekil buraya da bir lav yapıştırıyorum. Hop, lavımızı koyduk abi. Çok güzel. Buradan direkt evimize giriyoruz abi. Buradan eve girdikten sonra tabii ki devasa bizi bir saha karşılıyor böyle arkadaşlar. McQueen'in içinde gördüğünüz gibi. Evet, gördüğünüz gibi buralara güvenlik vesaire koyabilirim ama ben koymayacağım. Buradan bu şekilde gittiğimizde arkadaşlar bakın şurada. Buradan böyle gittiğimizde arkadaşlar burada gördüğünüz gibi burada bir yer var arkadaşlar ve buranın içine efsane bir şekilde dekorasyonlayacağım abi. Tamamdır. Ben şimdi burası kalsın, bak burası kötü değil, burası güzel. Ben tabi burayı arkadaşlar ben burayı burayı kaldıracağım abi. Burası böyle olmasın. Ben burayı bu şekilde istemiyorum. Burayı da kapatalım. Tamamdır. Şimdi bize güzel güzel eşyalar lazım arkadaşlar. Hemen eşyalarımızı alalım deadpies ailesi. Bir tane bundan alıyorum. Ondan sonra bir tane bundan alalım abi. Lazım olur arkadaşlar. Bir tane bundan alalım. Bir tane bundan alalım. Ee, bundan alalım. Ve bize tabii ki ne lazım? Buzdolabı da lazım abi. McQueen, yani McQueen'in içinde buzdolabı da olması şart. Trambolin parkı. Evet, trambolin de yapacağım. Gördüğünüz gibi buraya şu şekilde trambolinlerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Bunlar trambolin. Bunlar da burada böyle zıplıyoruz. Haydi bakalım arkadaşlar. Çok güzel valla. Evet, bayıldım buna. Burada böyle bir trambolinimiz olsun. Evet, şimdi bir de televizyon olsun. Şöyle devasa bir televizyon koyacağım arkadaşlar ben buraya. Yok, bunu beğenmedim. Şu şekilde burayı böyle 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 yapıyorum. Burayı böyle şöyle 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 yapıyorum. Ve burayı da arkadaşlar şu şekilde yaptık mıydı? Tamamdır arkadaşlar. Şunu kır. Şunu bir daha kır.
Buraya da bunu koy. Tamam, şu an burası o efsane oldu bence. Şurayı şöyle küçültelim birazcık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, televizyon standımızı da koyuyoruz deadpies ailesi. Tamamdır abi. Televizyonumuz da şöyle bir televizyon. Bakın böyle bir televizyon. Evet, televizyonumuz da böyle bir şeyler çalabilir yani, bir şeyler oynayabilir. Ve masa. Masa lazım bize arkadaşlar. Aynen öyle, masamızı hiçbir şekilde unutmuyoruz. Evet, masamız da bu şekilde. Ee, şimdi bize ne lazım? Yemek lazım abi. Yemek. Yemekler yemeksiz olur mu arkadaşlar? Bu masaya yemek lazım. Evet, bu arada arkadaşlar ben tabii ki buraya bir de bilardo koyacağım abi. Şöyle bilardo oynamak için bilardo masası. Ondan sonra buraları birazcık bookshelf yani kitaplık koyacağım abi. Ama bu kitapların rengini beğenmedim arkadaşlar. Beyaz olsun. McQueen'in içindeyiz abi. Beyaz bir kitaplık olsun. Şöyle olacak şekilde tamamdır. Şöyle şöyle abi efsane oldu. Vallahi efsane oldu. Bence süper oldu bu kitaplık. Evet, burada bakın arkadaşlar çok güzel bir oyuncu koltuğu var. Tabii bilgisayar odamız da olacak daha. Bir yandan da ben fakiri izlemek istiyorum ya. Fakire bakayım. Fakir abi hala içinde mi? Ne yapıyor bu ya? Arkadaşlar şuna aa çıktı. Ne yapıyor lan bu?
Lan oğlum ya, bu var ya, bıktım lan bu arabanın içinden. Ulan biraz küçük mü oldu ne oldu bilmiyorum ama biraderinki daha iyi değildir bence. Benimki daha iyidir abi.
He, seninki daha iyidir, göreceğiz. Şuraya şöyle bir balık koydum abi. Şöyle balık olsun burada. Şurada da bir tane balık olsun. Evet ve buraya arkadaşlar bakın şunlardan şöyle birazcık. Aa, bu ne lan? Dur lan, bu başka bir şey. Bunu kaldır. Şöyle bir tane lamba koyalım arkadaşlar. Şöyle lamba yapıyorum. Buraya da bir tane lamba yapıyorum. Arkadaşlar burası bence çok güzel oldu. Şimdi buraya geliyorum. Burası burası böyle. Burası ne olsun? Burası da benim oyun alanım olacak abi. Aynen öyle. Burası benim oyun alanım olacak. Abi fakir var ya, bunları görünce yalnız çıldırmaması elde değil arkadaşlar. Ben hatta şunlardan alacağım. Evet arkadaşlar, gerekli eşyaları aldım. Buraya bir adet piyano koyuyorum abi. Buraya bir tane bundan harp koyuyorum. Biraz da arkadaşlar böyle eğlence şeyi. Bir tane bundan e, ve bir tane de şuraya şundan. Abi burası gerçekten bayağı kalabalık oldu. Tamam, şimdi masamızı şöyle yapıyorum ben. Buraya bir tane sandalye koyalım arkadaşlar. Buraya bunumuzu koyuyoruz ve bunu koyuyoruz abi. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi bilgisayarımız da hazır. Ve PlayStation'ımız var. PlayStation'ımızın kolu falan var burada. Tamam, burası da çok güzel. Koltuğu değiştirdim. Gördüğünüz gibi bu koltuğu koydum. Arkadaşlar bizim bence evimiz bu şekilde güzel ama benim buraya birkaç tane tuzak koymam lazım. Evet, dış kapımızı da koyduk. Bence tuzağa falan gerek yok. McQueen'imiz hazır abi. Sizlere şöyle devasa McQueen'imizi göstereyim arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bir fakirinkine bakın. Fakir de Allah'tan içeride görmesin arkadaşlar. Abi bu ne? Bu nasıl bir McQueen'dir ya? Fakir kardeşim senin bitmedi mi?
Birader az kaldı, bitti sayılır abi, bitti.
Tamam tamam, benim de bitti fakir. Fakir ben geliyorum o zaman.
Gel bakalım birader gel. Hayda, nasıl McQueen evim?
Lan fakir bu ne oğlum lan?
Ay, arkadaşlar bu ne böyle?
Ya birader ne dalga geçiyorsun? Sanki sen nasıl bir şey yaptın abi?
Birazdan göreceğim nasıl bir şey yaptığımı fakir. Evet, içini böyle yapmış. Burada bilgisayar falan var. Aa, bilgisayardan bakın araba yarışı oynuyor arkadaşlar. Fakire bak sen. Burada bir televizyon, küçük bir ateş. Yani, yani kardeşim. Gel o zaman fakir. Gel o zaman uç kardeşim, mcqueen neymiş gör.
Bu ne lan birader, bunu nasıl yaptın? Ulan bu işte bir şeylik var. Ben inanmıyorum abi. Lan evin girişi nerede? Oğlum burası devasa bir şey. Tekere bak.
Evet kardeşim, burası böyle. Şimdi fakir o zaman eve girmeye çalış bakalım.
Tamam birader, o zaman şuradan şöyle çıkıyoruz. Hop, burada bir adet kapı var. Vay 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 vay. Oğlum ne güzel yapmışsın lan birader.
Ya fakir, şifre ne?
Ee, bir, iki, üç, dört.
Lan nereden bildin?
Ben bilirim abi. Hayır, sen hep böyle yapıyorsun çünkü birader, kim bilemez ki.
Doğru diyorsun. Nenem bile bilir fakir. Doğru diyorsun. Tamam gel. Şimdi seni eve götüreceğim. Burası devasa bir alan bu şekilde. Burada futbol maçı bile yapabilirsin fakir. Evet ama tabii ki burada asansör sistemimiz var. Buradan yukarı doğru. Aa, buradan yukarı çıkamıyorduk. Buradan aşağı inebiliyorduk. Doğru. Evet, buradan merdivenimizden gördüğünüz gibi yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. Ve devasa mcqueen evimize doğru gidiyoruz deadpies ailesi. Aynen öyle. Evet, mcqueen evimiz burada. Fakir neredesin lan?
Geldim geldim. Ee birader, burada başka ne var?
Gel oğlum gel, sana göstereceğim ne varmış göreceksin işte, gel. Hadi bakalım. Evet, mcqueen evine hoş geldin.
Vay be. Oo birader. Oğlum bunlar ne lan? Vay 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 vay, trambolin. Anam zıplarım vallahi birader, zıplarım.
Zıpla kardeşim zıpla. Ben de zıplarım. Evet arkadaşlar, trambolinimiz de bayağı iyi. Oba çok iyi. Hop çok iyi. Bayağı yükseğe zıplayabiliyoruz. Evet, burada televizyonumuz var fakir. Buradan televizyonumuzda gördüğün gibi Minecraft falan oynuyoruz. Böyle koltuğa oturuyorum. Minecraft oynuyorum.
Güzel lan birader. Oğlum sen hile mi yaptın? Vay vay vay, renkli renkli kitaplar. Birader oğlum bu kocaman McQueen'i sen nasıl yaptın lan?
Gel gel oğlum, daha bitmedi. Burası oturma odası fakir. Daha mutfak falan yapacaktım da yapmadım. Bak burada yemek masamız var. Burada yemek yiyoruz. Burada bilardo oynuyoruz arkadaşlar. Bilardo masamız var. Çok güzel. Evet, burası da eğlence odamız fakir. Bak bak bilgisayara bak kardeşim. Burada bilgisayar. Burada böyle bateri materi çalıyorum fakir. Burada piyano çalıyorum. Burada harpımız var abi. Çok güzel burası ya. Gitar falan var.
O zaman sana bir piyano patlatayım mı birader, ne dersin?
Ya fakir sen bana piyano miyano patlatma. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada beğendiniz mi yorumlarda belirtin. Devasa bir mcqueen yeri yaptık arkadaşlar. Ve burası böyle yarış pisti bakın. Burada yarışa da biliyoruz. Böyle bir şey var fakir. Gel kardeşim o zaman botlarımızı koyalım abi. Botlarımızı koyalım. Bakalım kim yenecek. Atla fakir botuna, atla.
Tamam, üç deyince başlar mı?
Evet, bir, iki, üç. Evet arkadaşlar başladık. Allah, drift ata ata gidiyoruz bak. McQueen evinin özelliği bu işte. Abi çok kaydım, çok kaydım. Fakir nerede? Fakir daha geliyor. Oha, fakir gelmeden biz bence buna turu bindirelim. Hop abi bu ne? Arkadaşlar felaket bir drift atıyorum gördüğünüz gibi. Efsane. Hop şuradan da şöyle. Abi çok iyi, çok iyi, çok iyi gidiyorum gerçekten. Fakir daha gelemiyor. Bakın ben kazandım abi. Ben kazandım. Fakire ben burada tur da bindiririm muhtemelen. Allah, bir iyicene bir karıştırdık. Orada kim geliyor? Fakir gelmiyor. Lan fakir neredesin?
Gelemiyorum birader, bu çok zor.
Ya çok zordur fakir. Evet arkadaşlar bakın <laughs> gördüğünüz gibi Beyblade gibi dönüyorum. Başım döndü ya. Evet buradan yapıştırıyorum abi fakire doğru. Hop, hop, hop. Tamam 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 tamam. Nerede lan bu fakir? Oğlum fakiri gerçekten göremiyorum ha. Arkadaşlar fakir tur mu bindirdik fakire? Fakir gelmeye mi çalışıyor? Gelemiyor mu? Hop şuradan şöyle.
Birader geliyorum, Allah drift atıyorum abi, efsane. Anam anam Beyblade gibi oldum lan.
Evet arkadaşlar o zaman şimdi de videomuzun sonuna gelin. Fakir yanıma gel. Yanıma gel kardeşim. Buraya gel. Fakire bir troll yapacağım arkadaşlar. Çaktırmayın. Fakir gel kardeşim. Aşağı atla.
Geliyorum, geldim birader, merhaba. Allah düştüm birader.
Tamam. Hoş geldin. Allah sana güle güle.
Lan lan birader patlat şu baloncuğu, patlat.
Yok kardeşim sen git. Hadi bakalım arkadaşlar. Bizler de videomuzun sonuna geldik. deadpies serisi sizler beğenmeyi, kanalıma da abone olmayı unutmayın. Haydi bakalım şu anda sağda ve solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve diğer de videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Onlar çok güzel videolar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz. Sağda solda çıkan iki tane süper videoya tıklayın ve ortadan da kanalıma abone olup bildirimleri de açın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bay bay.